SAP ERP'nin kurumlara birçok faydasından bahsetmek mümkündür. Bu faydalar arasında süreç ve veri standartlarının oluşturulması, bölümler arası entegrasyon ve iletişimin arttırılması, tekrarlanan veri girişlerinin ortadan kaldırılması ve tutarlı raporlama sayılabilir. SAP ERP, kurumları kişilere veya şirketlere bağımlı olmaktan kurtarır. Parametrik ve açık kaynak kodlu yapısı sayesinde firma kullandığı uygulamaya belirlediği yetkiler dahilinde herkesin ulaşmasını ve değişiklik yapmasını sağlayabilir. Yapılan araştırmalar sonucu karlılık artışı ve işletme maliyetlerinde azalma konularında ortalama iyileşme değerleri şunlardır. Sipariş doğruluğu ve ürün bulunabilirliğinde %57 artış sağlanmıştır. Stokta bulunamama oranı %10 azalmıştır. Yıllık idari ve satış maliyetlerinde %19 azalma, müşteri hizmetleri personeli sayısında %40 azalma sağlanmıştır. Mali dönem kapama süresi ortalama 7,5 güne düşmüştür. Türkiye'deki işletmeler ortalama 20 günde ay kapanışını gerçekleştirmektedir. Dağıtım giderlerinde %20, stok seviyelerinde %40 azalma sağlanmıştır. Ortalama stok devir hızında %75 artış sağlanmaktadır. SAP ERP ölçeklenebilir bir çözümdür. Kurumun büyümesine paralel olarak genişletilebilmektedir. Bugün ihtiyaç duyulmayan özellikleri ileride devreye almak mümkündür.